Kayarken izledim seni parmak uçlarımdan.
Aa çok iyi.
Seksleri gibi.
Abi çok iyi ya. Güneş'i harbiden çok beğeniyorum arkadaşlar. Alakasız olacak ama. Şimdi bu da yeni albüm çıkarmış. Dinlerken yani bunu düşünüyorum içimden. Çok iyi değil mi ya? Bir yorumlara yazsanıza. Girişi iki saat uzatmak istemiyorum. Genelde böyle açıklamalar ben duyunca hemen ileri sarıyorum videoyu. Yani birçok olay oldu. Magazinsel olarak da Jahrein Kontra arasında olsun. Ben Fero'nun açıklamaları, birçok olaylar var. Ve ben bir an önce o videoyu da çekmek istiyorum. Sizlerle şöyle bir anlaşma yapabiliriz aslında. Abi bu videoya like atın, abone olun, bugün eve erken gideyim. Yani tamamen size bağlı, yarın atabilirim. Ayrıca pazar günü de Red Case'den Mav'la bir röportajımız var. Kovalamaya devam arkadaşlar. Boş insanlar anca bizi kötülesinler, haterlik yapsınlar. Kudurmaya devam kardeşim. Ben escort değilim, herkesi memnun edemem. Valla arkadaki beat'ten zaten direkt Sagopa Kajmer'in şarkısı oldu belli oluyor abi. Evet, zengin adamlar gelmişler müzeye. Şimdi kardeşlerim şöyle bir çıkarım yapalım. Şimdi üstad bir yorumcu olarak ben de bir üstadım sonuçta. Şimdi burada müzedeler abi. Yani burada ne anlam çıkaracağız? Biz yıllardır bu piyasanın içindeyiz. Hani değerli insanlarız. Çıkarımı yapılabilir abi. Boş yaptık, devam edelim.
Saat o yapar hamle wow. Masadaki böcekleri kov ortaya koy.
Abi Şehinşah'a baksanıza, çok iyi değil mi? Şehinşah'ın yüz ifadesi.
Saat o yapar hamle wow. Masadaki böcekleri kov ortaya koy.
Adamın kafasını seviyorum ya.
İki iki neler oluyor? Bebe neden dik dik bakıyorsun bana? Metaforlarını fırlatıyor şair yakala. Gırla rengi birleştirdim.
Kanka da şarkı normal gidiyor. Ben daha böyle hareketli, hareketten kastım böyle dıptıs dıptıs tarzında değil. Daha böyle melodik işler beklerdim de Sagopa böyle düz bir verse'le giriş yapmış. Ayrıca bu çocuğun kafasında bir şapka var ve ağzında bir lollipop var arkadaşlar. Görünce hemen annesinin yanına gidiyor. Yani Sagopa'nın Sagopa'dan korkuyor. Yani lirikleri zaten aynı şekilde bahsediyor. Çok alakasız bir yorum olabilir. Bilmiyorum, sadece ben mi böyle düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz zamanında Ceza Lollipop reklamında oynadığından dolayı baya bir olay olmuştu. Sagopa ile zaten o dönemlerde de kavgalıydılar. Bir disleşme olmuştu. Acaba burada Ceza'yı mı kastediyor? İkilemde kaldım. Çok alakasız da olabilir. Yorumları mutlaka yazın arkadaşlar. Sonuçta bu böyledir demiyorum ben. Hani burada tahmin yapıyoruz, video çekiyoruz. Devam edelim.
Şair yakala. Gırla rengi birleştirdim burada derin skalam. Bu kalaya
Şimdi tamam kankalar, Şehinşah'la Sagopa şarkı çıkarmış. O falan güzel diyoruz da. Yani objektif samimi yorum yapmak gerekirse hani bu şarkının öyle çok da dinleneceğini ben düşünmüyorum ya. Çünkü hani bir insan ilk defa dinliyorsa bu şarkıyı ya da Şehinşah'la Sagopa'yı, ha dinlediğinde bence çok uzun dinlemez diye düşünüyorum yani. Bir ortamda çalınsa yani çok dinlenilmez diye düşünüyorum kankalar. Bunu haterlık olarak algılamayın. Özellikle algı yapan insanlardan bahsediyorum. Ha benim şahsi fikrimdir. Devam edelim.
oynarsa asu İstem dışı kellen. Ufukta bir M C.
Abi Şehinşah <laughs> ya bir benim hoşuma gidiyor kanka, bilmiyorum hani Sagopa adam ciddi okuyor. Şehinşah da dediğim gibi adam trip ya.
Hepsinin canı cehenneme.
Wow.
Ben yapar yazarım da haneme.
Ya ya.
Nenin
Mesela bu tarz nameleri çok seviyorum Sagopa'dan. Nakarat konusunda üstad. Yani genel olarak da üstad da. Hani nakaratlarını bayağı seviyorum Sagopa'nın ve güzel yani abi.
canı cehenneme.
Wow wow.
Hepsinin canı cehenneme.
Dibine kadar
Ben yapar yazarım da haneme.
gerekir taşa.
Yani klibin kurgusu olarak da bana çok özgün geldi ya.
Ne boğuşurlar.
Yolla yenisi gelsin. Bla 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 bla. Yoksa numaran uza budala olma ukala. Yorma bu kadar oyna kumara koşma sulara.
Abi çok temiz ya. Adam çok rahat kankaların. Yani bunu kaç dakikada yazıyor Şehinşah? Beat'i duyduğu anda yani o süreci gerçekten merak ediyorum abi. Bu kadar temiz bir giriş olamaz ya. Adam oyuncak gibi oynuyor. Yani Reçgol diyor ya, ototune'de oyuncak gibi oynuyorum falan filan.
Ototune elimizde oyuncak.
Yani Şehinşah da rhyme konusunda, beat konusunda oyuncak gibi oynuyor.
Topa durma kaç kulaça tarar ustalar. Alamuttan manzara muazzam. Ayak uymaz rhyme'lara muntazam. Ama uçmak yan yana kuşlarla. Kaf kef varsa bu mu?
Şimdi birilerine Şehinşah gönderme yapıyor. Yani numaran yoksa uza falan da kimi olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bir çıkarım yapamadım ama bir devam edelim. Belki yakalarız abi.
Harca savaş uslanma. Olacak her geç kapanır ganda. Boğulurken susla ruslaşma seni kurtarmaz. Yallah
Kankalar bu arada hani tamam dinliyoruz. Rhyme flow tamam akıyor. Fakat yani genel olarak baktığımızda çok uzun bir şarkı ya. Ben hani bu tarz uzun şarkılar çok dinleyemiyorum. Bunun sanatçılarıyla bir alakası yok. Yani bunu açıp tekrardan dinleyemem ya. Açık konuşalım kankalar. Ben burada hit kavramından da bahsetmiyorum. Yani dinlenebilirlik açısından. Hani bunu bir insan uzun yani dinleyemez ya.
bro. Ara bulu palavutur aman ola bana korulara ruhunu buna yazık o kafana bu musun ulan abacaba tohumuna parasaya ufuk.
Tövbe tövbe.
Anın musalla wow. Arkandan konuşur tayfan utançla bro.
Arkandan konuşur Tayfan utançla. Şimdi Tayfan deyince aklıma direkt zaten Kadıköy tayfası geliyor. Hani bu Şam'a gönderme olabilir arkadaşlar. Arkandan konuşur Tayfan utançla. Yani bu Şam biliyorsunuz bir dönem psikoz geçirdi. Bayağı durumları biliyorsunuz. Birçok storyler, olaylar oldu. Hani Tayfan'dan kastı da işte Kadıköy Acil tayfasının Şam'ın arkasından utançla arkandan konuştuğundan bahsetmiş. Bu olay acaba doğru olabilir mi diye düşündüm de çünkü biliyorsunuz bazı rapçiler olmayan bir olayı da olmuş gibi anlatırlar ya. Ama yani bu olayı ben doğru buluyorum ya. Bilmiyorum, bir Şehinşah'a güvenesim geldi.
Abacaba tohumuna parasaya ufuk. Wow.
Bu beat'i Sagopa mı yaptı acaba? Görebiliyor muyuz? Abi beat'i Sagopa yapmış. Adam scratch'te bile akıyor yani. Adam konuşmasa bile şov yapıyor arkadaşlar. İnanılmaz yani.
Wow.
Ben yapar yazarım daha aleme.
Ya ya.
Neymiş yaptıklarımdan aleme.
Şarkının nakaratı harbi güzel ama uzun olmuş yani verse'leri ya. Keşke daha kısa tutulsaydı değil mi? Daha bir dinlenebilirlik olabilirdi bence.
Wow wow.
Çünkü susmazlar, az açıp konuşurlar.
Bla bla bla.
Ben Sagopa'nın da bu arada albümünü henüz dinlemedim. Daha birçok dinlemediğim şeyler var. Video çekeceğim diye böyle kafada şey yapıyorum.
Sin.
Çünkü susmazlar, boğuşurlar.
Merak ediyorum.
Yolla yenisi gelsin. Bla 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 bla. Bla bla bla.
Abi bu adamlar gerçekten çok tehlikeli ya. Tirat videomda da söylemiştim hani Şehinşah'a bulaşmayın gibisinden motiveye falan filan. Abi ben bir rapçi olsaydım bulaşmak istemezdim Şehinşah'a. Yani Sagopa Kajmer konusunda aynı fikirde değilimdir herhalde ama Şehinşah küfür etmeden küfür etkisi bırakır. Yani kimse bulaşmasın derim. Abi klip bana çok özgün geldi. Harbiden hoşuma gitti yani. Bir mesajlar var tabii ki de ama ilk tepkiden çok böyle hemen böyle anladım, analiz şey yapamıyorum. Analiz de yapmıyorum gerçi. Kafama göre takılıyorum. Flow, rhyme, lirikalite zaten akıyor yani. Top seviyede kankalar. Bunlar sorgulanamaz bile ama hani açık konuşmak gerekirse yani Spotify'ı e, çalma listeme eklemezdim diye düşünüyorum. Hani dinlerken böyle kafa rahatlatmak isterim. Bazen eğlenmek, duygusallaşmak isterim de hani bu şarkı çok gövde gösterisi ağırlık olduğundan dolayı hani çok uzun süre dinleyemem diye düşünüyorum yani açık konuşayım. Tabi aynı fikirde olan var mı bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Abi efsane videolar geliyor. Bir an önce bugün bitsin de diğer günler gelsin diyorum. Abi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.